Heh, gir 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 Aliş gir gir. Şşt. Unutma Aliş. Kağıdı sana vereceğim. Sen her şeyi yazacaksın sonra bana vereceksin, tamam mı?
Ya hala ya görürlerse ya?
Sen korkma. Ay hiç kimse görmez seni burada. Hadi gel. Bak hiçbir yerden görünmezsin. Haydi. Şşt, ses çıkarma. Hadi. Hı.
Kız oyna. Zaten şişmandın. Hepten iyice şişmanlamışsın. Bacaklar değil mi lan maşallah böyle böyle olmuş.
Sus kız. Karıştırma sen bacakları şimdi. Tövbe tövbe.
Tamam mı her şey?
Kağıtları dağıttım efendim.
Gözüm üzerinizde. Kopya çekenin, başkasının kağıdına bakanın vay haline.
Okulun delisi geldi.
Siz beni yaktınız, ben de sizi yakarım. Sınav başlamıştır.